Evet arkadaşlar, Adana usulü Şam tatlısı, halka tatlı. Yani biz, evet seyircilerim, şu anda Adana usulü halka tatlısı yapıyoruz. Hamurunu falan kendim yoğurdum. Bu şekilde. Burada şiremiz var. Burada da şu anda pişirmiş olduğum halka tatlım. Şöyle bakabiliriz. Çıtır çıtır. Benim yaptığım e, makine bu şekilde. Biraz e, şey haznesi küçük. E, hamur haznesi küçük. Onun biraz daha büyüğünü veya biraz büyütmek gerekiyor. Küçük küçük oluyor. Biraz daha büyütürsek tam Adana usulü halka tatlı olacak inşallah. Evet. Yavaş yavaş kızarınca daha güzel kızarıyor. Biraz altını fazla açınca hemen e, yanar gibi biraz fazla kızarıyor. Onun için yavaş yavaş kızartmak gerekiyor.